Yürüyüş notları. Herhalde Kanada'ya yerleşen İzmirli'yi bilmeyen yoktur. İzmir'de doğmuş büyümüş, hemen hiç kar görmemiş. Kanada'ya Ağustos ayında göç edip sabırsızlıkla karın yağmasını beklemiş. Günlüğünde Ekim ayında başlayan kar yağışını nasıl zevkle ve heyecanla anlatır. Sonraki ay heyecanı azalır, Aralık, Ocak derken kardan bahsediş şekli değişir. Her gün kar, kar, kar. Ben de yürüyüşün bir yerinde aynı hisse girdim. Sabah kalkıp yürüyorum, duruyorum, yürüyorum. Öğlen yemek yiyor, yürüyorum. Duruyorum, yürüyorum. Yemek yiyor, yürüyorum, uyuyorum, uyanıyorum, yürüyorum. Yürüyorum, yürüyorum. Ve ilk günlerde her anında bir orijinallik bulduğum yürüyüş, gitgide hiç bitmeyecekmiş gibi gelmeye başladı. Şimdi bittikten sonra dönüp baktığımda yeniden her anısı hafızama yerleşmiş, baştan sona ilginç bir sürece dönüştü. Bilindiği gibi bu yürüyüşümün belli bir nedeni, amacı, planı vardı. Dolayısıyla zaten zamanımın çoğu yürüyüşte, yürüyüşün büyük bir kısmı telefonda, kalan zamanımda yazmakla ve organizasyonla geçti. Ama yürüyüş nedenimin dışında da birçok ilginç şey yaşadım ve bulabildiğim her fırsatta da yürüyüşten keyif alacağım anlar yarattım. Yol boyunca notlar aldım, ilginç gelen olayları kaydettim. Fotoğraflar çektim. Hatta bir de mini belgesel video serisi çektim. Televizyonda izlemeyi en çok sevdiğim karakterlerden birisi de Bear Grylls'tir. Vahşi doğada nasıl yaşanacağını anlatan programlarını izlerken kendimi hep onunla birlikte hayal ederim. İşte bu mini belgesel dizisi fikri de oradan doğdu. İlki doğada ateş yakmanız gerekirse ne yaparsınız konulu mini bir videoydu. İkincisi doğada susuz kalırsanız ne yaparsınız konulu başka bir videoydu. En son olarak da aç kalırsanız ne yaparsınız konusunu çektik. Hepsini farklı günlerde çektik. Aileme ve yakın arkadaşlarıma gönderdim. Biz çekerken çok eğlendik. İzleyenlerden de kahkaha dolu mesajlar geldi. Ne yaparsınız? Yürü yürü nereye kadar? Ne kadar ciddi bir iş yaparsak yapalım, eğlenmek de gerekiyor. Çalış, öğren, eğlen. Hepsi bir bütün olunca güzel. Biz derken kimden bahsettiğimi de hemen yazayım ki yürüyüş notlarımı okurken zorluk çekilmesin. Yola bir motokaravan ve bir minibüsle çıktık. Motokaravan genelde önden gidip mola yerlerinde bizi bekledi. Minibüsle ben yürürken arkadan beni takip etti. Minibüsün içine ayrıca gereken acil durumlar için bir de motosiklet yerleştirdik. Motokaravanı kullanarak bana eşlik eden kişi Servet Küreci'ydi. Minibüsle de Murat İnan. Yol boyunca birlikte yedik, içtik, fotoğraf, video çektik. Yol ekibimize üçüncü gün Tunç Andır'ın katıldı ve son güne kadar yanımızda kaldı. Yol boyunca tüm lojistik desteği bu arkadaşlarımdan aldım. Hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Ekip olarak gece konaklamalarımızı Abant ve Ankara dışında motokaravanı uygun yerlere park ederek yaptık. Sadece Abant ve Ankara'da olduğumuz akşamlarda otelde konakladık. Bu arada bu yürüyüşe karar verişimi de kısaca yazmak istiyorum. Murat Oral benim çok sevdiğim bir arkadaşım. Eşlerimiz de arkadaş. Ailecek fırsat buldukça görüşürüz. dokuz Mayıs iki bin on sekiz Çarşamba akşamı Murat'la birlikte Göcek'e doğru arabayla yola çıktık. Eşlerimiz bir eğitim dolayısıyla bir haftadır oradaydılar. Niyetimiz onları da alıp hep birlikte cumartesi günü arabayla geri dönmekti. Nereden laf açıldı hatırlamıyorum. Murat yolda bana yurt dışında bir ideali gerçekleştirmek üzere çocuklarının geleceği için yürüyen bir arkadaşından bahsetmeye başladı. Konu ilginç geldi. Karşılıklı yorum yaparak sohbet etmeye başladık. Düşünsenize, çocuklarınız için yürüyorsunuz. Çocuklara daha güzel bir dünya bırakmak için. O anda ben de çocuklarım için yürümenin bana ne kadar büyük bir haz vereceğini düşündüm ve bir anda aklıma yıllardır uğraştığımız haksız kazancın aslında çocuklarımın geleceğinden çaldığı fikri geldi. İnternet üzerinden yasal olmayan kontak lens satışının yalnız benim çocuklarımın geleceğinden değil, tüm sektörümüzden, tüm emek verenlerden, onların çocuklarından, tüm optisyenlik öğrencilerinden, hepimizin geleceğinden çaldığını fark ettim. Üstelik sağlık unsurundaki riskleri de düşününce yine iliklerime kadar ürperdim. Murat'a dedim ki, helal olsun arkadaşına, bunu ben de yapmak isterim. Ben de çocuklarıma daha yaşanır bir hayat bırakmak isterim. Mesela ben yürüseydim, internette yasal olmayan kontak lens satışı konusunda bir farkındalık yaratmak için yürürdüm. Murat bugün hala yürüyüşe karar verip başladığıma ve bitirdiğime inanamadığını söylüyor. Tarihler şöyle. dokuz Mayıs'ta bir araba yolculuğu sohbetinde konuştuğumuz yürüyüş fikri beni çok heyecanlandırdı. Bu seyahat sırasında ve dönüş yolunda bunu yapabileceğimi eşime ve birkaç yakın dostuma söyledim. Ne kadar iyi bir fikir dediler. Hatta çok zor bir iş tabii ama hazırlanıp Eylül sonunda falan yürüyebilirsin diyen bir arkadaşım oldu. Eylül'ü kim bekler? Ben kafamda sürekli düşüne düşüne yürüyüşü planlamaya başlamıştım bile. Google başına geçip boş kalan her anımda yapılmış tüm yürüyüşlere ilişkin bilgi topladım. Dört gün sonra on üç Mayıs'ta yürümeye karar vermiştim ve eşime yürüyüş tarihimi söyledim. Onun öne sürdüğü tüm konulara çoktan cevaplarım hazırdı. Baktı ki ben kafamın içinde yürümeye başlamışım bile, her koşulda seni desteklerim dedi. Ve sağ olsun en başından en sonuna da öyle yaptı. on dört Mayıs sabahı uzun süre uzakta olacak şekilde işlerimi koordine etmek üzere neler yapabileceğime baktım ve yakın çalışma arkadaşlarıma durumu açarak hazırlığa başlayacağımı söyledim.